Bay Borinski cevabınızı bekliyor efendim.
Son olaylardan sonra acilen dönmemiz gerekiyor. Sizden kısa bir süre için ayrılmak zorundayım. Ama en kısa zamanda geri döneceğim. Seni çok merak ediyorum. Senin için endişeleniyorum. Gitmeden önce seni görmeme izin vermen ricasıyla. Petro.
Notunuzu ilettim efendim.
Teşekkür ederim.
Mikhail Sorokin. Dün geceki baskının başı. Görüldüğü yerde vurulacak. Kimlik bilgilerini vereceğimiz bu adamlar Çar'ın muhafız alayından. Üsteğmen Seyit Eminov.
O öldü. Eminov. Karpatlar'da öldü.
Teğmen Celil Kamilov. Görüldüğü yerde vurulacak. Muhtemelen artık üniformalarını çıkardılar. Saklanıyorlar. Ama yılanın deliğine de girseler bulacağız tek tek onları.
Küçük salonda misafirleriniz sizi bekliyor efendim.
Kimler? Gerçekten sensin.
Mucize değil mi? Mucize.
Korkma hortlak, görmüyorsun, korkma. Kanlı canlı karşındayım işte. <laughs>
Seyit. Dostum.
Tanrı'nın hediyesi gibi geldi Üsteğmen Eminov.
Şükürler olsun.
Evet. Sizleri tekrar görebildiğim için ben de çok sevindim.
Dönüşünüz gerçekten bir mucize Seyit.
Gerçekten öyle oldu.
Kayıp haberi geldiğinde hepimiz yıkıldık. Petro evin içinde uykusuz gecelerce dolaştı. Sizden haber almak için her yere ulaşmaya çalıştı.
Ama ne mutlu ki onu yine bir arkadaşı buldu.
Evet, ölmediğinden emindim.
Siz sohbetinize devam edin. Ben yemeğe misafirlerimiz olduğunu haber vereyim. Artık eski keyifli sofralarımız yok ama bu akşam hep birlikte olalım.
Ee, efendim lütfen bizi bağışlayın. Ee, bu akşam yemeğe katılamayacağız. Tatya bizi otelde bekliyor. Yarın sabah erkenden yola çıkmamız lazım.
Ayrıca akşam da Mişa ile buluşacağız görevinde.
Görevinde mi?
Evet, bizimle buluşmak için haber yollamış.
Sizi geçe bırakmayız. Daha konuşacak çok şeyimiz var.
Evet evet. Bu kadar erken bırakmam sizi.
Evet, o zaman yemekte görüşmek üzere.
Saygılar.
Görüşmek üzere.
İsterseniz biz de çalışma odasına geçelim. Şu hikayenin geri kalan kısmını merak ediyorum.
<laughs> Yeter artık Petro, bana öyle bakmayı kes. Karşındaki benim.
Senin bir kurt olduğunu unutmuşum. Siz çalışma odasına geçin. Ben geliyorum.
Mişa'dan bahsedince yüzü nasıl değişti fark ettin mi?
Fark ettim. Fark ettim. Yüzü aynı senin gibi oldu. Bunları arabada unuttuğumu fark ettim.
Bu evde çok güzel anılar var.
Çok. Çok güzel.
Hadi geçelim.
Evet. Akşam için talimatlar verildi.
<laughs> Benim için sadece soğuk et ve peksimet yeterdi. <laughs>
Şehre ne zaman döndün?
Geçen hafta.
Geçen hafta döndüm, benim şimdi mi haberim oluyor?
Maalesef öyle oldu dostum. Yarın sabah da Kırım'a doğru yola çıkıyorum.
Çıkıyoruz. Ben de geliyorum. Tatya'yı da alıyoruz hatta.
Kırım'a gitmeden şuraya da uğrayacağım.
Tabii.
Babasını kaybetti biliyorsun değil mi?
Kim?
Şura.
Hayır. Ne zaman?
Senin ölüm haberin geldikten birkaç gün sonra.
Ş- Şura benim öldüğümü mü zannediyor?
Ben ona mektup yolladım.
Güney'le haberleşmek artık imkansız oldu. Postalar ya aylar sonra gidiyor ya da kayboluyor. Senin ölüm haberini ben kendim verdim ona.
Petro.
Benden duysun istedim Seyit. Çok üzgünüm gerçekten. Ama dayım senden tamamen ümidi kestiklerini söyledi. Kendimi hiç affetmeyeceğim.
O zaman karşısına çıkmam ona büyük sürpriz olacak.
Bu gerçekten mucize dostum. Şura seninle tekrar hayata dönecek. Benim de artık içim daha rahat.
Şu hale bakın. Eskiden isyancılar saklanırdı, şimdi biz.
Sanki suçluymuşuz gibi yarı karanlık odalarda diken üstünde yaşıyoruz.
Sadece tedbirli olmaya çalışıyoruz.
Ülkeyi yakıp yıkan bu yangını elbet bir gün söndüreceğiz. O zamana kadar sevdiklerimizi korumak için görünmez olmaktan başka çaremiz yok.
Keşke Mişa ile görüşmek için risk almasaydınız.
Can dostlarımı görmeden buradan bir yere gitmem.
Mişa ile yan yana görünmek istediğine emin misin Seyit?
Bildiğim bir şey mi var Petro?
İnanması güç ama dayım onun isyancıların tarafında olduğunu söylüyor.
İnanmıyorum. Sen biliyor muydun?
Hayır, ilk kez duyuyorum.
Emin olmadığım için size de bir şey söylemek istemedim. Sadece bir istihbarat, kesin bir bilgi yok.
Mişa'nın hain olacağına inanmam. O bizim sadece dostumuz değil, silah arkadaşımız aynı zamanda.
Umarım yine sen haklı çıkarsın Seyit. Dostluğa içelim. Sevgili dostumuz Vladimir anısına.
Vladimir'e.
Vladimir.
Tanımadığınız kimseyle gerçek kimliğinizi paylaşmayın. Asker olduğunuz asla anlaşılmasın.
Sen merak etme.
Şuraya da çok üzgün olduğumu ilet lütfen.
Sıkma canını. Sen de böyle bir şey olsun istemezdin.
Sen yine de özrümü ilet. İstemeden onu çok üzdüm. Benim yüzümden senin öldüğünü düşündü.
İyi o zaman. Kırım'a geldiğinde kendin af dilersin.
Artık ayrılmayacağınızı bilmek en büyük tesellim. Ama kendi gözlerimle görmeye geleceğim tabii ki.
Her zaman bekleriz.
Bundan böyle sorumluluğun daha büyük Seyit, unutma. Şurayı daha çok sahiplenmen lazım.
Bundan bir şüphem mi var?
Senden yana yok.
Ama?
Babanı ikna edebilecek misin? Gel. Her şey tamam mı?
Evet efendim.
Ah! Senin gibi iyi bir asker çok işimize yarardı. Ama ne yazık ki sen de diğer subaylar gibi öleceksin. Şimdi bana arkadaşlarının tek tek isimlerini söyleyeceksin.
Hainin adını vereyim sana. Petro! Ah!
Ben kaçan subayların kimler olduklarını, nereye gittiklerini biliyorum.
Petro! Hain! Bir kere ihanet eden her zaman eder Petro! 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 En başından beri hainin sen olduğunu biliyordum.
Senin tarafından bir hain olarak anılmak benim için onurdur.
Senin bir idealin yok. Senin bir ideolojin yok. Senin sadece paran var. Parayı her şeyden daha çok önemsiyorsun. Ama herkes senin ne olduğunu anlayacak.
Yakında öleceğini biliyorsun değil mi Mişa?
Ah! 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 Ah!
Oh.
Bıraksana kolumu. Bırak. Bırak ben giderim.
Ne oluyor burada? Buranın benim evim olduğunu bilmiyor musunuz? Arabadakiler de annemle babam.
Bize verilen emir böyle yoldaş.
Kim verdi size bu emri?
Sorularınızın cevabını karargaha geldiğinizde alırsınız.
Derhal ailemi arabadan indirin.
Zorluk çıkarmayın. Silahınızı indirin yoldaş.
Önce ailemi serbest bırak. Baba, inin arabadan.
Gerekirse öldürme emrimiz var. Bizi emre itaate zorlamayın.
Herkes atlara gidiyoruz.
Petro bir şeyler yap.
Sizi kurtaracağım anne. Her şey yoluna girecek baba. Ailem de ben de bugüne kadar dava için verdiğimiz her sözü tuttuk. Para, silah ne gerekiyorsa temin ettik.
Yardımları seni bu kadar koruyordu Petro Andreviç. Demek ki sadakatinden şüphe eden birileri var.
Bu suçlamaları bir hakaret sayar seni ispata davet ederim yoldaş.
Ben belki dedim.
Ben davaya olan inancımı defalarca kanıtladım. Bizim aynı tarafta olduğumuzu sen unuttun. Ama ben unutmadım yoldaş. Eğer suçlamalarını ispat edebilirsen o duvarın önünde kurşunların karşısında canımı teslim etmeye hazırım. Ama eğer ispat edemezsen o zaman hesabını vereceksin. O duvarın önünde sen olacaksın, unutma.
Petro! Petro çok korkunç. Bizi öldürecekler sandım.
Tamam. Tamam geçti. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Ama hemen burayı terk etmeniz lazım. Başkenti terk etmeniz lazım baba.
Senden utanıyorum. Keşke şerefli bir asker olarak savaşta ölseydin.
Andrei neler söylüyorsun?
Ama sen onu bile beceremedin.
Ben ordudan ayrılmaya karar verdiğim güne kadar tüm şerefimle çara hizmet ettim.
İstifa etmek zorunda kaldığın için mi isyancılarla birlik oldun?
İstifaya zorlandığın için.
Andrei ne diyorsun?
Hadi, hadi şimdi bana tüm gerçekleri anlat yoldaş. Savaşta ne suç işlediğini artık bilmek istiyorum. Rahatça anlat. Çünkü gözümde daha fazla alçalamazsın. Onurunu Kurt Seyit'e borçlu olduğunu anlat.
Onu kendi ellerimle öldüreceğim.
Hain olduğunu ilk o mu anladı?
O olayın bugünkü durumla hiçbir alakası yok.
Demek böyle bir olay var gerçekten.
Petro?
Sen kendini daha çabuk ele verdin yoldaş. Üsteğmen Eminov bu konudaki şüphelerimizi sonuna kadar reddetmişti. Seni kendi şerefiyle korudu.
Çünkü o her durumda kendine bir kahramanlık yaratır.
Artık her ne olduysa bilmek istemiyorum. Oğlumun ülkesine, ailesine ihanet eden bir hain olduğunu öğrendikten sonra hiçbir şeyin önemi yok.
Ben sizin hayatınızı kurtardım.
Ölmeyi tercih ederdim.
Her şeyini tek tek kaybettiğin gün sizin için ne yapmaya çalıştığımı anlayacaksın.
Artık senin yüzünü bile görmek istemiyorum.
Andrei! Petro!
Eşyalarımı hazırlayın. Uzun bir yolculuğa çıkıyoruz.
Petro! Petro! Sen nereye gittiğini zannediyorsun? Buna izin vermem.
Söyledim. Yaşamak istiyorsanız eğer bu evi, bu şehri bir an önce terk edin.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Sen de gitmiyorsun.
Anne, kafamı toparlamam için bana biraz müsaade eder misin?
Oğlum, bak çok ağır bir gece geçirdik. Baban kendinde değil, ne söylediğini bilmiyor. Çok kötü davrandı. Biraz sakinleşsin. Her şey yoluna girecek.
Sevgili anneciğim, oğlun Petro bu gece bu evde öldü.
Hayır!
Cenazesi de tükürüklerle yapıldı.
Hayır.
Artık burada kalamam. Bence siz de acele edin.
İyi ama nereye gideceksin?
Bunu bilmemen senin için daha güvenli olur. Ama... Ama bir an önce ortadan kaybolmam lazım. Anne.
Buradakilerin hepsini alıp götürmeni istiyorum.
Param var.
Bunlara senin bizden daha çok ihtiyacın olacak.
Teşekkür ederim.
Ölmedin. Ölmeyeceksin.